Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte var ya gençler, görmüş olduğunuz gibi yürüyüşe çıkacağız. Şu taraflara doğru yürüyüşe gideceğim arkadaşlar. Ah, bu blok ne ya burada gençler? Bakın burada yeşil bir blok var, görüyorsunuz değil mi? Bakın burada da var bir tane daha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın burada da bir tane daha var. Bakın böyle gidiyor bunlar ya. Bunlar nereye gidiyor böyle? Allah Allah arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın gençler görmüş olduğunuz gibi böyle yeşil yeşil bloklar var ve bunlar böyle gidiyor. Acaba bunlar bizi nereye götürecek ya? Gençler bir şey diyeceğim. Gerçekten bunları takip etsek mi acaba, etmesek mi? Hemen yorumlara yazın bakalım. Bunları takip edelim mi etmeyelim mi arkadaşlar? Hemen herkes yorumlara yazsın şu anda. Ben var ya bunları takip edeceğim. Var ya benim aklıma birisi geliyor arkadaşlar. Sizin de aklınıza geliyor mu bilmiyorum ama önceki videolarda arkadaşlar burada blokları takip etmiştik ve Tung Tung Sahur'u görmüştük. Ondan sonra Tralala Tralala görmüştük ve bakın arkadaşlar onların rengi birisinin kahverengiydi, birisinin maviydi. Bunun rengi ise yeşil arkadaşlar. Yeşil kimin rengi? Evet, benim de tahmin ettiğim gibi yeşille Bombardino Crocodilo'nun rengi gençler. Var ya büyük ihtimalle bunları takip edersek Bombardino Crocodilo göreceğiz. Haydi bakalım şöyle hızlı hızlı takip edelim gençler. Hemen şöyle gidiyoruz bakalım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, var ya Bombardino Crocodilo'yu görmek gerçekten tehlikeli olabilir. O yüzden gençler elime bir silah almam lazım. Ama şu an silahım yok ya. İnşallah Bombardino Crocodilo yanıma gelmez ya. Hemen şöyle gidiyorum bakalım. Bombardino Crocodilo burada mı diye bir yandan da bakıyorum arkadaşlar. Bakın buralarda falansa buradan onun işini bitireceğim çünkü. Evet şöyle gidiyoruz bakalım. Var ya arkadaşlar ya nereye götürüyor acaba? Bombardino Crocodile'in yanına gidiyoruz da bir şey diyeceğim. Aa oğlum bu ne burada? Panda var burada. Bakın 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 bizi izliyor oradan. Bakın şu anda görmemiş numarası yapıyor. Ulan panda. Ulan panda sen kimsin acaba? Gençler acaba birisi bizi mi trollüyor ya? Gerçekten Bombardino Crocodilo değil mi derken? Aa burada oyun parkı vardı, hatırlıyor musunuz? Gençler gerçekten burada oyun parkı vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Oyun parkı yok olmuş. Neyse şöyle bakalım, sudan şöyle yüzerek gidelim gençler. Bakın bloklar şöyle dağın tepesine çıkıyor. Büyük ihtimalle o dağın tepesinde Bombardino Crocodilo var. Var ya aşırı korkuyorum ama yapacak bir şey yok gençler. Gideceğiz. O Bombardino Crocodile'yi göreceğiz ve ona haddini bildireceğiz. Haydi bakalım gidelim şöyle. Hop çok iyi tırmanıyoruz bu arada. Baksanız arkadaşlar şöyle çok iyi tırmandım. Hop çok iyisin. Oh! Oğlum bu ne böyle? Görüyor musunuz? Bakın kırmızı bir tane yer var. Kırmızı. Ya bu sanki böyle şey gibi değil mi arkadaşlar böyle? Hani haritalarda olur ya böyle kırmızı çarpı işareti olur böyle. Kırmızı çarpı işaretini kazdığınız anda arkadaşlar ne olur? Tabii ki de gizli bir hazineye ulaşırsınız. Acaba birisi bize gizli hazinenin yerini mi söyledi ya? Haydi bakalım o zaman şöyle kazmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle önce bir etrafını kazalım. Gençler bomba falan koymuş olmasınlar yani. O yüzden tedbirli kazacağım. Hemen şöyle bir dakika şuraya da kazayım. Şöyle yandan yandan kazacağım arkadaşlar. Ah! Bakın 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 sandık var, görüyor musunuz? Hemen şunu da kıralım arkadaşlar. Gerçekten sandıkmış, kimse bizi trollememiş. Oley be, var ya gerçekten zengin olmuş olabiliriz gençler şu anda. Hemen bunu da şöyle kıralım. Bakalım şimdi zengin olmuş muyuz? Hazır mısınız? Açıyorum artık sandığı. 3, 2, 1.
Aa, bu ne? Bombardino Crocodilo USB'si çıktı, görüyor musunuz? Bakın Bombardino Crocodilo USB yazıyor. Hemen gençler şimdi Bombardino Crocodilo gelmeden hemen şurayı şöyle kapatalım bakın böyle. Hemen şöyle üstünü kapattım gençler. Evet bakın Bombardino Crocodilo'nun var ya gizli USB'sini bulduk şu anda, görüyorsunuz değil mi? Oğlum acaba bunun içinde ne var arkadaşlar ya? Sizce ne olabilir bunun içinde? Herkes yorumlara yazsın bakalım. Ben de hemen şöyle hızlıca arkadaşlar bunu izlemek için, bunu size göstermek için sinema salonuna gideceğim ve sinema salonunda hemen bunu izleyeceğiz sizlerle birlikte. Bakalım gençler acaba içinde ne var ya? Kesin var ya Bombardino Crocodilo'nun tehlikeli görüntüleri var arkadaşlar. Bunu demek ki birisi bize hediye olarak verdi. Demek ki bir Bombardino Crocodilo'yu sevmen birisi verdi kesinlikle var ya bunu. Hemen şöyle gidelim bakalım. Hemen şöyle gidiyorum. Ah! Arkadaşlar Bombardino Crocodilo orada. Bir dakika bir dakika bir dakika, saklamamız lazım şu an. Bombardino Crocodilo'ya bakın. Arkadaşlar şu an var ya bizi arıyor büyük ihtimalle. Onun USB'sini çaldığımız için şu anda Bombardino Crocodilo etrafa doğru bakıyor. Bakın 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 bakın. Umarım var ya arkadaşlar, umarım bizi görmüyordur. Bakın şu an gidiyor. Bakalım azıcık Bombardino Crocodilo'yu takip edeceğim. Oğlum bizi mi gördü? Bir dakika hemen şöyle kaçayım bir tekrardan. Arkasına falan bak. Arkasına bakıyor, görüyor musunuz? Bizim seslerimizi duymuş sanırım. Bakın bakın bakın. Bombardino Crocodilo şu an pastaneye bakıyor. Ulan ben pastanede olabilir miyim sence? Ben pastanede ne yapayım Bombardino Crocodilo? <laughs> Hadi bakalım. Oğlum git artık da ben de yoldan geçeyim ya. Arkadaşlar sinema salonuna gidecektik. Önümüzde bu kesti ya. Bakın bakın her yer arıyor şu anda. Her yer arıyor var ya. Bakın bizi görüyor mu şu anda? Ya bence şu an bizi görmüyordur ya arkadaşlar. Acaba bizi gördü mü ya? Şu anda görmemiş numarası yapıp bizi arkamızdan acaba saldırabilir mi bize? Bakın bakın nerede? Ha, gidiyor gidiyor. Arkadaşlar vallahi gidiyor. Hemen şöyle gideyim. Hemen gideyim. Hemen şöyle gidiyoruz. Aa, arkamızdan saldırmaya başladı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizi şu anda Bombardino Crocodilo saldırıyor bize doğru. Bize roket fırlatıyor. Görüyor musunuz? Lan Bombardino Crocodilo git git git. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bombardino Crocodilo. Oo, oğlum nasıl gördü beni? Gençler buraya sıkıştım. Ne yapacağım? Bir dakika. Hemen şöyle kaçmam lazım. Bir dakika. Ne oluyor? Sesler geliyor. Arkadaşlar bu sesler de ne? Bir dakika, şu an bizi sanırım kaybetti. Sanırım şu anda bizi arıyor şu an. Aa, bakın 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 bakın. Gördünüz mü? Ulan Bombardino Crocodilo var ya, senin gizli görüntülerini izleyeceğiz. Bakın oradan bize doğru bakıyor. Gençler var ya çok korkunç gözüküyor şu anda bu. Baksanıza. Aa bakın bu ne? Bombardino Crocodilo drone gönderiyor bir de bize. Bakın görüyor musunuz? Dronlarını gönderiyor. Arkadaşlar bir kişi değil 5 kişi saldırıyor bize şu anda. Bakın bu da bize bir şeyler fırlatıyor. Ulan drone sen küçücük halinde bana nasıl saldırırsın? Gel lan bakalım buraya. Bir dakika arkadaşlar, önce şu drone'un işini bitireceğim. Ondan sonra da gideceğim hemen izleyeceğim arkadaşlar. Bekle. Ulan drone gel lan bakalım buraya. Oğlum Bombardino Crocodilo atmasa var ya işini bitireceğiz de bir türlü bitiremiyoruz. Gel lan buraya drone. Oğlum sen nasıl bir dronesun? Ölmek bilmiyor ya. Bakın Bombardino Crocodilo oraya sıkışmış, bize bomba atıp duruyor. Oh, çok az canım kaldı gençler. Artık bence gidip izleme vakti geldi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? O drone nerede o drone? Aynen bak hala bize geliyor ya. Oğlum git artık ya. Gizli görüntüleri izleyeceğim diyorum. Git beni bırak bir. Oo arkadaşlar tam sinema salonuna girecektim. Sinema salonuna girdirmiyor. Baksanız arkamızdan kovalıyorlar. Var ya aşırı az canım kaldı. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Benim acilen bir yere saklanmam lazım arkadaşlar. Nereye saklansam acaba? Nereye saklansam? Oh buldum. Tamam var ya saklanacak yeri buldum gençler. Bu USB'yi var ya asla kimseye vermem abi. Bu USB'nin içinde ne olduğunu aşırı merak ediyorum. Kimseye vermem bunu.
Abi sesler geliyor yine. Oh, arkadaşlar nasıl buldu bu bizi? Oğlum bombardino crocodilo bizi buldu. İki kalp canımız kaldı. Gençler var ya şu an eğer ölürsek işimiz biter yani. O yüzden var ya hemen kaçmamız lazım. Durun bakalım, bombardino Crocodilo'nun bizi görmemesi lazım. Hemen şöyle arkadaşlar bakın kaçıyorum ama gerçekten çok korkunç ya. Bizi bulabilir mi acaba burada? Bakıyorum şöyle etrafa. Oo geliyor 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 geliyor. Gençler iki kalp canımız kaldı. İki kalp canla ben nasıl durduracağım bunu? Ya bana birinin yardım etmesi lazım. Bakın bakın gençler orada. Orada vallahi orada. Bakın geliyorum bakalım hemen şöyle. Evet gerçekten geliyor. Gerçekten geliyor arkadaşlar. Gençler bana hemen yardım etmeniz lazım şu anda. Hemen videoyu like atın gençler. Hemen canım dolsun. Çabuk herkes videoyu like atsın. Şu anda benim canım dolacak videoyu like atarsanız arkadaşlar. Çabuk herkes bu like'ını atsın bakalım. Canımız dolsun birazcık. Hemen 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 hemen. Evet görmüş olduğunuz gibi var ya canımız doldu. Nerede lan o bombardino crocodilo? Gel lan canım doldu bombardino crocodilo. Gel lan bakalım. Gel bakalım sana var ya gününü göstereceğim arkadaşlar var ya. Teşekkürler yani sizin sayenizde şu anda canım doldu. Hala bize saldırıyor. Bakalım bakalım nereye gidebiliriz arkadaşlar. Bu bombardino Crocodilo'nun. Aa. Oğlum ne oluyor? Bakın drone da bize bir şeyler fırlatıyor. Bekle bu bombardino Crocodilo'nun arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve bunu bir yere gömeceğim gençler. Bunun USB'sini gömeceğim ve oradan daha sonra alıp onu izleyeceğim. Şu anlık ilk görevimiz arkadaşlar ondan kaçmak olsun. İlk görevimiz kaçmak, ikinci görevimiz ise onu izlemek olacak. Nereye saklanabiliriz? Nereye saklayabiliriz bunu? Evet buldum buldum tamam. Şu arkadaşlar ileride villalar var. Gideceğim ve villaların içine saklayacağım. Bombardino Crocodilo arkadan bakıyorum şöyle bizim izimizi kaybettirdik herhalde. Hemen gidelim ve bunu villalara saklayalım gençler. O villalara sakladığımız zaman var ya asla bulamaz ya. Asla bizim yerimizi bulamaz ya. Hemen gidelim bakalım şuraya gömelim şunu. Nerede lan bombardino crocodilo? İsterse kralın gelsin oğlum var ya bize hiçbir şey yapamaz şu anda. Şöyle dur şu villanın hemen şurasına gömeceğim arkadaşlar bekle. Arkasına tam villanın tam bakın bu kesiştiği yere tam buraya gömeceğim arkadaşlar bekle. Hemen şuraya attım bunu gençler görmüş olduğunuz gibi. Bekle hop tekrardan şöyle attım. Hemen şöyle üzerini kapattım arkadaşlar. Evet artık bombardino crocodilo istediği kadar var ya bizle uğraşabilir. Onun asla gizli USB'sini ona vermeyeceğiz gençler. Bakalım orada bir yerde mi şöyle bakıyorum. Vallahi arkadaşlar çok korkunç ya. Gençler bir dahaki videoda var ya gideceğiz bombardino Crocodilo'nun gizli USB'sinde ne varmış onu göreceğiz sizlerle birlikte. Sizlerden ricam bu videoya like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve şu anda arkadaşlar ekranda çıkan iki tane videodan bir tanesine tıklamayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.